Vardı. Hala hayatta, hala öğretmenlik yapıyor. Şu an bu kadar düzgün bir Türkçe konuşabiliyorsam, kitap okuma alışkanlığım varsa, ne bileyim video yazarken hikaye anlatımı konusunda zorluk çekmiyorsam o hoca sayesinde. İnanılmaz iyi bir öğretmendi ilkokul öğretmenim benim. Ama matematik konusunda da bir o kadar kötüydü. Kötü olmasının yanı sıra kadın bir etüt merkezinde de öğretmenlik yaptığı ve o etüt merkezinin ortağı olduğu için derste matematik işliyor, atıyorum toplamayı işliyor, çıkarmayı etütte işliyordu. Ve işte okula geldiğimizde şey yapıyordu. Bölmeye geçiyordu. Çarpmaya geçiyordu falan yani. Etüt merkezinde ortaktı. Ben çok sonra öğrendim bunu. Ben de etüte gitmiyordum. Çünkü benim annem ev hanımı. Babam yani kendi bürosu var. Eve erken geliyor. Okuldan çıkıyordum. Ailemin yanına gidiyordum. Ama sınıftaki pek çok arkadaşımın annesi babası çalıştığı için çocuklarını paso şeye, etüte veriyor. Sınıfın yarısı etüte. Ben değilim. Hocanın da umurunda değiliz etütte olmayanlar olarak. Neyse, ben bundan dolayı toplama çıkarma falan konusunda çok, ya direkt matematik konusunda çok eksik yetiştim. Okey, toplama,